Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün Barış kardeşimle beraber iki takım bir oyuncu oynayacağız. Şimdiden herkese iyi seyirler diliyoruz.
3, 2, 1.
Benfica.
Real Madrid. Di Maria.
Doğru.
Doğru. 3, 2, 1.
Tottenham.
Barcelona.
Kim var kim var? Tottenham Barcelona.
Bunun bir süresi olması lazım.
Geçti.
Geçti geçti.
Barış, senin var mı bir?
Var mı?
Barcelona Tottenham mı?
Evet.
Yok. Benim yok yani. Bilgim yok.
<laughs> Bilenler yoruma yazabilir.
3, 2, 1.
Chelsea.
Mustafa. İçinden geçirdi takımı.
Allah.
3, 2, 1.
Atletico Madrid.
Bayern Münih.
Atletico Madrid Bayern Münih.
Yok.
Var mı acaba?
Bende yok. Bende yok.
3, 2, 1.
Dortmund.
Manchester United.
Aa! Yanlışlıkla bastım, yemin ediyorum ya.
Mustafa, var mı fikrin?
Jadon Sancho.
Doğru.
Aa, doğru.
Doğru.
3, 2, 1.
Juventus.
Manchester City. Carlos Tevez.
Doğru.
Aa,
İşte bu.
3, 2, 1.
Porto.
Ama benim aklım kalıyor bazen.
3, 2, 1.
Paris Saint-Germain.
Bayern Münih.
Bence niyet var.
Lucas Hernandez.
Doğru. 3, 2, 1.
Milan.
Barcelona.
Ronaldinho.
Doğru kardeşim.
Doğru.
Tebrik ediyorum. Güzel bir maçtı. Güzel bir oyundu.
Mustafa kardeşim, yine tebrik ediyorum seni.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar beğenmeyi ve sevdiklerinize göndermeyi unutmayın. Hoşçakalın.